Yola taşan e, kayaç parçaları o kadar fazla ki e, grader'in bile yolu açmakta ne kadar zorlandığını görebiliyoruz buradan. Yaklaşık on dakikadır çalışıyor ama daha e, araçların geçeceği kadar bir mesafe kat edilemedi. Bunlar kayadan kopan ağır kayaçlar. Dağlardan kopan ve sel e, sularıyla yola taşınan ağır kayaçlar. Evet, araçlar geçmeye başladı tek yönlü de olsa şu anda. Vallahi da sıkıntı abi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne ait grader e, yolun kapandığı noktaya geldi ve şu an yol açma çalışmaları devam ediyor. En azından bu oluşan e, araç kuyruğu tek taraflı olarak e, buradan boşaltılmak isteniyor. Çünkü havanın yağmur ihtimali tekrar var ve tekrar bir sel ihtimaline karşı burada araçların çok fazla durmaması için e, yetkililer Biraz e, hızlı davranmaya çalışıyorlar. Buradaki araçları tahliye etmek için ellerine geleni yapıyorlar. Tabii şunu da belirtelim. Burada e, grader gelmeden önce geçmeye çalışan araçlardan bazıları lastikleri patladı bazılarının. Bazıları karterleri delindi. Araçlara zarar gördü ve şu anda yol kenarına çektiler karşıda. Onlar da çekiciyle git, e, götürüyorlar araçlarını ya da lastik tamir için lastikçi çağırdılar. E, böyle e, ufak tefek kazalar da yaşandı. Ama şu anda yol açılmak üzere. Birazdan araçlar hareket etmeye başlayacak buradan. Erzurum-Artvin e, yolu üzerindeyiz şu anda. Burada e, aşırı yağıştan dolayı bir heyelan meydana gelmiş. Yol kapanmış bulunmakta. Yaklaşık üç dört kilometre araç kuyruğu oluştu. Dağdan kopan kayaç parçaları yağmurla, e, selle birlikte, yağmur sularıyla birlikte yolu kapatmış bulunmakta. Vatandaşlar kendi çabalarıyla e, buradan bir yol açtı. E, araçlar e, bir bir geçmeye başladı ama şuradan görebildiğiniz kadar kilometrelerce kuyruk var aşağıda. E, Erzurum-Artvin yolu üzerindeyiz şu anda. Erzurum Tortum yolu üzerinde yaklaşık olarak altmışıncı kilometre falan Erzurum şehir merkezine.